Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoda konsinye stall'ını göstereceğiz. Bu ne demek oluyor abi? Eskiden mesela geliyorduk abi, A'ya basıp tezgah açıyorduk. Burada stall'ımızı yapıyorduk ya, bir tane daha çar koyuyorduk. Ama artık boşuna onunla uğraşmaya gerek yok. Konsinye var. Bilen arkadaşlar da vardır, bilmeyen arkadaşlar da vardır. TR Sro'da para çok önemli olacağından dolayı gold kasmak da önemli. Çıkmış olan NPC itemlerinizi abi gidip NPC'ye bir pot karşılığı, küçük bir pot karşılığı satmayın. Çünkü oyunda aşırı bir popülasyon var. O yüzden herkes ben gidip NPC'den satacağıma giderim konsinyeden, NPC'ye 200'e satılıyorsa adamlar nasıl olsa 150 oraya koyuyor diye gidip adamlar oradan alıyor. Siz de eğer yeni başladıysanız gidip oradan alın. Gidip NPC'ye falan para vermeyin beyler. Çünkü adamlar oraya konsinyeye ucuza, NPC'den daha ucuza koymuşlar beyler. Şimdi benim elimde ne var mesela? Şöyle bir örnek vereceğim. 52 level Sword var beyler. Ben bunu NPC'ye gidip koymayı deneyeceğim. Ben bunu NPC'ye gidip satmayı deneyeceğim. Bana ne kadar veriyor? Bana 241K 150 gold veriyor beyler. Şimdi ben bunu bir post karşılığı vermeyeceğim. O yüzden 52 level bir silaha bakalım hatta ne kadarmış mesela. Adamın birisi 52 level, hatta bakın bu artı 2'ymiş. 52 level bir Sword almaya kalksa ne kadar para verecek diyor düşünelim. 689'a alıyor abi. Kaça satıyor? 241'e. Bu yüzden biz de gidelim bakalım bir konsinyede ne var. Çarınızın oyunda olmasına gerek yok beyler. Çarınız slotta kasarken de olur. Siz işteyken de konsinye takılır. Konsinyede satılır yani. Geliyoruz beyler, buradan konsinyeden ne almak istiyorsunuz? Her şey var. Bu Bluestone'udur, Blackstone'dur, job setleridir, kıyafetleridir. Hepsine bakabilirsiniz. Sadece Avrupa gelmediğinden dolayı Avrupa yok zaten. Geliyoruz abi mesela Çin silahı diyoruz. Neymiş bu? Sword'muş. Sword'a geldik. Kaç degree? Bakın orada gördüğünüz gibi derece diyor. 7 diyor. 7 degree'ye geliyoruz abi. Arama diyorsunuz. Şöyle fiyata tıkladım. En uygunu 234'ten koymuş. Şurada bakın gördüğünüz gibi bir tane büyüteç gibi bir logo çıktı itemin yanında bakın. Ona tıklıyorum ve daha sonra logonun üstüne geliyorum. Bu itemin özelliklerine, iç oranına, artısına bakmak için mesela. Adam 234'e koyuyormuş mesela. Şeyde kaçtı abi? 689K'ydı. Buradan satıcının adını görebiliyorsunuz mesela. Satıcı Aselsan diyor. Böyle gelebiliyorsunuz. En yüksek kıymeti koy, en yüksek fiyata kim satıyor diye sorarsanız da fiyata geliyorsunuz. Bir sol tık yapıyorsunuz. Adam gelip 720'ye koyuyor. Kardeşim NPC'de 689, sen ne 729'a koyuyorsun diye sorarsan adam trollerine sanki Türkiye'deki şeyler gibi, rentekarcılar, galericiler gibi piyasayı arttırmış beyler. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Diyeceksiniz peki en uygun kaçmış? 234'müş. Bu adam da piyasayı öldürmüş. Yani NPC'ye zaten 241'e koyuyorum ben Diye bence alıcı olabilir diye düşünüyorum ve ben kaça koysam, 250'ye mi 300'e mi koysam tam bilemedim. Çünkü 3 sayfa item var. Yani aşırı bir item var. İtemden dolmuş. Ama şu civarlarda bir saniye şöyle gelelim. 689 250'ye mesela Zenzo'ya satmış. Aynı adam mı? Değil. Sayfayı değiştirdikçe benim bildiğim şeydi. Aynı toplam 3 sayfa arasından yapıyordu ama öyle bir şey yokmuş. Sayfa başına fiyat da yapılıyor. Mesela burada 300'müş. Şurada fiyat diyelim. Burada 300 satan aynı adam değil, başka adam mesela. Minimum 250'ye falan satılabilir aynen. Minimum 250. Benim bunu 250'ye satsam 9K kar edeceğim. Gerçi vergisi falan var da vergisinin tam yüzde oranını bilmiyorum. Sanırım %5 falan gibi bir vergi oranı vardı. Ama denemelik, hemen bunu deneyelim. Aramayı zaten buradan yapmıştık. Mesela başka ne deneyelim? Jos'a tıkladığımızda herhangi bir kervan petler vesaire bir şey var mı diye sorarsanız yok beyler. Zırhlara bakalım mesela 7 degree garment satılıyor muymuş? Bekliyorsunuz biraz. Aramaya mesela 7 degree garmentler falan. Burada herkes gidip bir tane çarını, yani PC Limit 2 olan bir serverda bir çarını stalı koymak kadar saçma bir şey olmayacağından dolayı buraya itemlerini yığmışlar beyler. Kervan itemleri de şöyle aşağı geliyorsunuz. Meslek ekipmanları var. Buradan meslek ekipmanlarından mesela her şeyine, meslek zırhına görebiliyorsunuz. Meslek itemleri diyelim. Bakın meslek itemleri dediğimizde Blackstone ve Bluestone'u görebiliyoruz. Piyasayı da oyunu çok takip etmiyorsanız buradan takip edebilirsiniz. Bakın 8 sayfa Blackstone, Bluestone ve Ticket var yani. Aslında piyasa durgunsa ucuzdan alıp diyeceğim ama gold birikmiyor. Char zaten slotta durmuyor da neyse. Nasıl item kaydedeceğimizi gösterelim mesela. Bunu ben 250K'ya koyacağım abi. Hatta 275'e koyalım. Belki 250'lik adam alır. Şöyle 275 diyorum. 275K'ya koydum. Bana ne diyor? Bekliyor diyor. Bunu itemi seçiyorsunuz. Daha sonra kayıda basıyorsunuz. Burada size ne diyor? Bakiye tutarı 0 altın diyor. Yani sanırım vergi kesilmiyor ya. Tam emin değilim. Çünkü TR Sro'da, ISRO'da öyle olduğunu bilmiyorum ama TR Sro'da mesela çarı sadece bedava ne var biliyor musunuz? Çarın repair'ını yapmak abi. Bu bedava. Allah'tan o bedava, yoksa gold hiç kalmaz yani. Şurada 664 diyordu. O sıfır olurdu. Neyse çok uzatmadan hemen geçelim. Satılmayan itemlerin para iadesi edilmez. İtemleri kaydettirecek misin diyor. Dikkat, satılmayan itemler veya ödenmemiş altın miktarları kayıt gününden 28 gün sonra silinir diyor. Yani siz şey olmazsa, item satılmazsa bunu tekrardan sürenizi güncellemeniz gerekiyor.
Buna onayla diyoruz abi ve bize 4440 dakikalık bir şey oluşturuyor. Yani 3 gün sonra gelip tekrardan bu NPC'den kaydını yenilemeniz gerekiyor. Örnek vereyim, satıldıktan sonra şu sağ altta şurada zaten gözüküyor beyler. İteminiz satıldı, gidip parayı alın diye. İtemi sattıktan sonra nasıl parasını alacağız diye sorarsanız ödeye tıklıyorsunuz beyler. Burada zaten o satılan item gözüküyor. Vergisi burada gözüküyor da bildiğim kadarıyla vergisi olacağını sanmıyorum. Çünkü vergisi olsaydı başta gösterir diye biliyorum. Buradan itemi seçiyorsunuz ve öde diyorsunuz. Parayı alıyorsunuz beyler. Bu şekildeydi. Yani gidip şeye satmanıza gerek yok. Şöyle bir kıyaslama yapalım mesela. Bana ne lazım abi? 46 levellik. Hatta dur şöyle gelelim. Bir item daha deneyelim beyler. 42 levellik ringler ne kadar mesela? NPC'ye sattığımda ne, şeye sattığımda ne? Bakın NPC'den aldığımda kaça alıyorum? 143K'ya NPC'den alıyorum. 143 alım diyelim beyler. Peki arkadaş ben bunu satarken kaça satacağım diye sorarsanız herhalde şurada yazıyordu ya. Bir dakika, NPC satmadan şurada gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. NPC'deyken gözüküyor herhalde. 50K'ya alıyor abi. 50K nedir? 2 tane pot parası ya. 50K'ya satıyorum ben. Peki gidelim abi. Ben bunu play'li adamlardan ne kadar alacağım? Ben NPC'ye zengin etmek istemiyorum. Bir insan, bir dostuma, birine gitsin yani. Şöyle geliyoruz abi, tıklıyoruz. Konsinye dedik. Buradan Çin aksesuarı diyorsunuz. Takılar, zırhlarda işte kıyafetler falan, silahları zaten biliyorsunuz. Şuradan ringe geliyorsunuz. Kaç degree abi bu? Üstünde derece 6 diyor bakın gördüğünüz gibi. Arama diyorum. Neydi be abi piyasa? 143'e alıyordum, 50K'ya satıyordum. Abi bu ne? Ha, 55 levellerin ringlerini koymuşlar mesela. Bazen de dediğim gibi böyle olabiliyor maalesef. Türkiye'deki rentekarlar gibi, Türkiye'deki galericiler gibi. Ne diyebilirim? Piyasa böyle beyler. Gidip NPC satıp itemlerinizi rezil etmeyin. Ben gidip bu itemi 50K'ya satmak istemiyorum. Tabii çok sıkışırsanız, slot hazırsa şeyse gidin satın, potunuzu alın gelin.
Odaya giriş yapıldı.
Yoksa şurada gördüğünüz gibi genelde PH botta, S botta da aynısı oluyor mu bilmiyorum ama bot geliyor, parası olmuyor. Tam pot alacak bakın mesela. Hop, burada parası olmayan ama pot almak isteyen kişileri görebiliyorsunuz. Bu genelde diğer saatlerde, ya şunun da şeyini ayarlamamışım. Diğer saatlerde, öğlen saatlerinde daha çok doluydu. Bunun en az 2 katı 3 katı falan vardı ama saat 8.30'da çekiyorum mesela videoyu. Herkes işinden evine gelmiş. O yüzden şu an bir azlık var. Video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.